Bir zamanlar yemyeşil kırların, mis gibi kokan çiçeklerin ve tatlı esen rüzgarların olduğu bir ormanda Minik adında sevimli bir arı yaşarmış. Minik, altın sarısı parlak kanatları ve yumuşacık tüylü bedeniyle çok neşeli bir arıymış. Kovandaki diğer arılar gibi sabah erkenden uyanır, en güzel çiçeklerin nektarlarını toplamak için uçarmış. Bir gün Minik her zaman uğradığı büyük papatyanın yanına gitmiş. Ama papatya orada yokmuş. Gözlerini ovuşturup tekrar bakmış. Fakat gerçekten de papatya kaybolmuş. Bu çok garip diye düşünmüş Minik. Hemen yakınındaki menekşeye doğru uçmuş. Ama menekşe de yerinde değilmiş. Minik şaşkınlık içinde diğer çiçeklerin olduğu tepeye doğru kanat çırpmış. Ama bir de ne görsün? Ormanın her yerindeki çiçekler yok olmuş. Minik hemen kovanına dönüp kraliçe arıya durumu anlatmış. Kraliçe arı kaşlarını çatmış ve endişeyle "Bu orman için büyük bir tehlike. Çiçekler olmasa biz de bal yapamayız. Kelebekler ve kuşlar da nektar yapamaz" demiş. Minik en yakın arkadaşı Pofuduk Arı ile birlikte çiçeklerin nereye gittiğini bulmaya karar vermiş. İkisi de ormanın derinliklerine doğru uçmuşlar. Yol boyunca hiçbir çiçek görmemişler ama bir süre sonra hafif bir koku almışlar. Bu tatlı bir çiçek kokusuna benziyormuş ama biraz garipmiş. Kokuyu takip ederek büyük bir ağacın yanına gelmişler. Ağacın arkasında dev gibi bir çuval varmış ve çuvalın içinden minik yapraklar dışarı sarkıyormuş. Tam o sırada kocaman, kabarık bir sincap zıplayarak gelmiş. Minik ve Pofuduk sincapı hemen tanımış. Bu ormandaki her zaman fındık toplayan tombik sincapmış. "Sincap kardeş, bu çuvalın içinde ne var?" diye sormuş Minik. Tombik sincap utana sıkıla kafasını kaşımış. "Ben çiçekleri topladım" demiş. "Ne? Ama neden?" diye bağırmış Pofuduk. Tombik üzülerek anlatmaya başlamış. "Sonbahar yaklaşıyor. Kış gelmeden güzel kokan bir yuva yapmak istedim. Çiçekleri toplayıp yuvamı süslemeyi düşündüm. Ama fark etmedim ki herkesin ihtiyacı varmış."
Minik ve Pofuduk gülümsemiş. Evet, çiçekler hepimizin hayatını güzelleştiriyor. Onlar olmadan biz bal yapamayız. Kelebekler beslenemez. Orman da eskisi gibi renkli olmaz, demiş. Tombik sincap hatasını anlamış ve hemen çiçekleri eski yerlerine götürmeye yardım etmiş. Çiçekler tekrar köklerine yerleşince ormanda eski neşeli günler geri gelmiş. Minik ve Pofuduk çiçeklerden tatlı tatlı nektar toplarken Tombik Sincap da yuvasını fındık kabukları ve düşen yapraklarla süslemiş. O günden sonra ormandaki herkes doğanın dengesine saygı göstermeleri gerektiğini anlamış. Minik arı ve arkadaşları ise mutlu, mesut bal yapmaya devam etmişler. Ve masal burada sona ermiş. Evet çocuklar, bir başka masalda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.